İfadelerinde 1, 2, 3, 4 boşluklarına aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Onları hemen okuyalım. Güçlü çekirdek kuvvetlerine nokta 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 denilen parçacıklar aracılık eder. Arkadaşlar güçlü çekirdek parçacıklarına kuvvetlerine aracılık eden parçacık gluondur arkadaşlar. Gluon, gluon bunlar. Diğerleri gitti. C şıkkı gümledi. A şıkkı gümledi. Güçlü çekirdek kuvveti arkadaşlar çekirdeğin içerisindeki proton ve nötronu bir arada tutan kuvvettir. Ve buna gluon denen parçacık aracılık eder. Bunun cevabı bu. Elektromanyetik kuvvet. Elektromanyetik kuvvetlerine nokta nokta denilen parçacıklar aracılık eder diyor. Elektromanyetik kuvvetleri arkadaşlar aracılık eden parçacık fotondur arkadaşlar. Zaten cevap kendini hemen gösterdim. Cevap Bursa. Ama devam edelim. Peki elektromanyetik kuvveti nedir? Arkadaşlar atom ve molekülleri bir arada tutmaya yarar elektromanyetik kuvvet. Uzun menzillidir ve elektromanyetik kuvvete foton aracılık eder. Peki bu da böyle. Zayıf çekirdek kuvvetlerine nokta nokta denilen parçacıklar aracılık eder diyor. Zayıf çekirdek kuvvetlerine W ve Z bozonu aracılık eder. Zayıf çekirdek kuvvetleri arkadaşlar bir atomun kararsızlığını belirler. Radyoaktif tepkimelerde kendini gösterir. Ve W veya Z bozonu aracılık ediyor. Peki devam ediyoruz. Kütle çekim kuvvetlerine nokta nokta denilen parçacıklar aracılık eder. Kütle çekirdek kuvvetlerine gravitation dediğimiz parçacık aracılık eder. Peki kütle çekim kuvveti nedir? Arkadaşlar galaksileri ve gezegenleri bir arada tutan kuvvettir ve en zayıf kuvvettir arkadaşlar. Tabi bize göre şu dört kuvvetin arasındaki en zayıf kuvvettir ama normalde tabi bize göre çok çok kuvvetlidir arkadaşlar. Cevap Bursa oldu farkındaysanız. Cevap Bursa. Hayırlı olsun.